Aa, merhaba, sen misin? Hmm, nasılsın? Ha. Geliyorsun. Ne zaman? Ha. Hı hı. A- anladım. Oldu. Hı hı. Hı hı. Ee, tamam, oldu. Hoşça kal.
Kimdi o?
Hiç, bir tanıdık.
Nasıl bir tanıdık?
Sen tanımazsın canım. Öyle yani. Ya benim kuaförden bir arkadaşım.
Vallahi kim aradıysa ağzına kulağına sağlık. Kavgayı bitirdi.
Yo yo bak iyi hatırlattın, unutmuştum. Aferin sana.
Ya aslında biliyor musun Haluk? Yani sen haklısın. Ben yanlış yaptım sana dışarı çıkalım diye ısrar etmekle. Yani ne söylesen haklısın.
Ha yani kabul ediyorsun hatalı olduğunu.
Kesinlikle yani kesinlikle kabul ediyorum. Hatta bu yüzden e, özür dilemek amaçlı şimdi sana gidip kahve yapacağım. Yürü evine.